Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Zamirleri şöyle hızlıca bir tekrar edip alıştırmalara geçelim. Zamirler merfu munfasıl, ref halinde ve ayrı yazılan zamirler. Hüve, hüme, hüm gibi devam ediyor. Zamiri merfu muttasıl, fiillere bitişen zamirler. Bunlar feteha'daki elif, fetehhu'daki vav, yansurani'deki elif, yansurune'deki vav gibi devam ediyor. Zamiri mansubu munfasıl, nasb halindeki mef'ul gibi nasb halindeki ve ayrı yazılan zamirler. Yani bitişik yazmıyoruz. Arada bir engel var veya bazı özel durumlarda kullanılıyor bu. Az kullanılan bir zamirdir. Başına iyyahu ekleyerek kullandığımız zamirler. İyyahu, iyyahuma, iyyahum. Burada iyyanın herhangi bir anlamı yok. Sadece hu tek başına yazılamayacağı için gelmiştir. Bunu genelde ya ikinci veya üçüncü mef'ul olarak geliyorsa zamir böyle kullanabiliriz. Ya da bazen mef'ul öne geçebilir, fiilin önüne geçebilir. O zaman da hu'yu tek başına yazamayacağımız için iyyahu şeklinde yazarız. Mesela Fatiha'da na'buduke yerine ke öne geçmiş, vurgulamak için iyyâke na'budu diyoruz. Tek başına ke demiyoruz. Zamir mensubu muttasıl ise fiillere bitişiyor. Bitişen mef'ul ve benzeri şeylerdir. Nedir bunlar? İşte nasartuhu, nasartuhuma, nasartuhum veya nasarahu fark etmez. Veya fiil muzari de olabilir. Yansuruhu, yansuranihi gibi farklı olabilir. Yani hem e, merfu muttasıl zamir değişiklik gösterebilir, hem de ona eklediğimiz, sonradan eklediğimiz, çekimlerde ezberlemeden sonradan eklediğimiz zamir değişebilir. İkisi de birden değişebilir. Onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, mesela ona yardım etti diyeceğimiz zaman yensuruhu. Sana yardım ettim demek istiyorsak nasartüke veya ki kadın ise. Zamiri mecruru muttasıl veya munf, e, zamiri mecrur. Muttasıl demek zorunda değiliz çünkü e, mecrur zamirler daima muttasıldır. Demez, muttasıl demesek de olur. Bunun munfasılı yok. Ayrı yazılanı yok. Evet, iki türlü olabilir. Bir harfi cere bitişmiştir. Lehu, lehuma, lehum gibi devam eder. Veya bir isme bitişmiştir. Muzafın ileyh olmuştur. İşte kalemuhu, kalemuhuma, kalemuhum. Burada tabi muzafın harekesi değişebilir.
Kalemehu, kalemehuma, kalemehum gibi devam eder. Veya e, kalemihi. Burada hareke değişiyor. Zamirler memnidir. E, İrab almazlar. Buradaki harekenin değişmesi bir amilden dolayı değil, hareke uyumu için, yani söyleyiş kolaylığı içindir. Bu memniliği bozmaz. Kalemihi, kalemihime, kalemihim diye çekeriz. Bir de müstetir zamirler var. Bunlar fiillerin içinde, hani işte yensurun altında gizli bir hüve var diyoruz. İki tane mazide, beş tane muzarede, bir tane de emirde var. Gizli zamir. Bunları tablo olarak görmüştük. elli iki ve elli dördüncü sayfadaki alıştırmaları yapalım şimdi. Değişik bir alıştırma olmuş bu. İki tane soru peş peşe soruyoruz. Ve bir açıdan da kolay çünkü üçüncü şahısla ilgili soru soruyoruz. Yani ikinci ve birinci şahsı kullanmıyoruz. Ee, sadece müzekker müennes farklılaşması var. Sayı açısından farklılaşma yok. Evet. Önce yani mesmuhu diyeceğiz. Erkekse onun adı ne diyeceğiz? Sonra adını bize veriyor. Ona göre onun adı şu mudur diye soracağız. Onun adı Salim midir? Onun adı Nebile midir diye bir yandan da soru sormayı bize öğretiyor. Evet. Mustafa erkek ismi, Hasan erkek, Zeynep kadın, Ahmet erkek, Ayşe kadın, Suat kadın. Suat ismi Araplarda kadın ismidir. Feride kadın, Salih erkek. Mesmuhu, helismuhu Mustafa. Mesmuhu, helismuhu Hasenun. Son hareke normalde okunmaz. Ben öğrendi, öğrenin diye söylüyorum. Konuşmada son harekeler okunmaz tabii. Evet. Mesmuha, helismuha Zeynebu. Mesmuhu, helismuhu Ahmedu. Mesmuha, helismuha Aişetu. Mesmuha, helismuha Suadu. Mesmuha, helismuha Feridetu. Mesmuhu, helismuhu Salihun şeklinde olacak. Onun adı nedir? Onun adı şu mudur? Şeklinde sorduk. Üçüncü şahsa göre. Evet. Burada da isimleri vermiş, isim tamlaması yapıyoruz. Yani benim, senin e, kitabın diyorsak bu bir isim tamlamasıdır.
Hangi zamiri ekleyeceğimizi söylememiş. Kendi isteğimize göre rahatça ekleyebiliriz. Farklı farklı cevaplar verebiliriz. İstersek hepsine benim zamirini ekleriz. Hızlı bir şekilde burayı bitirebiliriz. Veya değişik değişik sırayla gidebiliriz. Mesela sırayla gidelim. Hu, huma, hum şeklinde gidelim. Ta'amuhu, onun yiyeceği, yemeği. Ta, talebuhuma, o ikisinin talebi. Seyyaratuhum, onların arabası. Muallimuha, onun kadın öğretmeni. Onun öğretmeni, o kadının öğretmeni. Libasuhuma, o iki kadının elbisesi. Libas tekil oluyor. Ummu hünne, o kadınların anneleri, onların anneleri. Bintüke, senin kızın. Bin nevmukuma, siz ikinizin uykusu. Tabii küma erkeğe de olur, kadına da olur. İkisi için de kullanılır. Hatta karşımızdaki belki biri erkek, biri kadın da olabilir. O zaman da küma diyeceğiz. Evet, defterukum, sizin defteriniz olacak. Evrauki, senin kağıtların, kadına söylüyoruz. Sen kadının kağıtları. Evet, Rabbuküme, siz ikinizin Rabbi. Öyle sırayla söyledik. Karışık da söyleyebilirdik. İstediğimiz herhangi bir zamiri seçip hepsini aynı zamiri de yapabilirdik. Ee, bir de bir ismin hepsini çekelim, görelim. Mesela Rab kelimesine bütün zamirleri ekleyelim. Mecrur muttasıl zamirleri. Rabbuhu, Rabbuhuma, Rabbuhum. Rabbuha, Rabbuhuma, Rabbuhunne, Rabbuke, Rabbukuma, Rabbukum, Rabbuki, Rabbukuma, Rabbukunne, Rabbi, Rabbuna. Evet, Rabbi'ye dikkat edeceğiz. Üç durumda da Rabbi'dir. Yani şu Rab kelimesinin son harekesi değişebilir. Cümledeki yerine göre Rabbu da olabilir, Rabbe de olabilir, Rabbi de olabilir. Ee, Rabbi derken üç durumda da Rabbi'dir o. Değişmez. Ama diğerleri değişir. Ee, işte Rabbehu, Rabbehuma, Rabbehum diye devam eder. Bir de esreli olduğunda, kesralı olduğunda zamirin harekesi de değişir. Bazı zamirlerin harekeleri değişir. Niye? Hareke uygunluğu olsun diye. Yoksa e, i'raptan dolayı değil. Yani o onun mecrur olduğunu vesaire göstermez.
Bir amilden dolayı değil, hareke uygunluğu için, söyleme kolaylığı olsun diye değişir. Mesela Rabbihi diyeceğiz. Rabbihu değil. Rabbihi, Rabbihime, Rabbihim, Rabbiha, Rabbihime, Rabbihinne, Rabbike, Rabbiküme, Rabbikum, Rabbiki, Rabbiküme, Rabbikünne, Rabbi, Rabbina şeklinde olurdu. Evet. Burada karşılıklarını bulacağız, eşleştireceğiz. Biz yukarıdaki sıraya göre gidelim. İsmuki senin, kadın için söylüyoruz. Senin ismin. Sadikuna bizim arkadaşımız. Vacibukum sizin ödeviniz. Erkekler için veya içinde kadın da olabilir. Rabbikum, Rab, vacibukum deyince kadın erkek karışık bir topluluğa da kullanılır. Gurfetuke senin odan, erkeğe söylüyoruz. Mes'uliyetuhunne o kadınların mesuliyeti, sorumluluğu. O kadınların sorumlulukları. Tullabi benim öğrencim, talibin çoğulu. Veleduhuma o ikisinin çocuğu. Bu hüma ikisi kadın da olabilir, ikisi erkek de olabilir. Hüma ikisi içinde kullanılır. Hatta biri kadın, biri erkek de olabilir karşımızdaki. Artık cümlenin gelişine göre bağlama bakarak bunu tayin edeceğiz. Bintuhu onun kızı. Evet. Munfasıl zamirlerin yerine muttasıl zamirler koyacağız. Evet, bu merfu munfasıl zamir, bu mecrur muttasıl bitişik zamir. Ente'ye göre adın nedir diye sorarsak mesmuke diyeceğiz. Artık ente'yi değil k'yi kullanacağız. Evet. Benim adım Abdurrahman diyeceğiz. Nasıl diyeceğiz? İsmi Abdurrahmani. Bizim arabamız hızlıdır diyeceğiz. Seyyaratuna seriyatun. Nasılsın diye soracağız. Keyfe haluki kadına soruyoruz. Tabii bunu lafzıyı tercüme etmeyin. Yani senin durumun nasıl diye tercüme etmiyoruz. Nasılsın? Tam Türkçe karşılığını söyleyelim.
Evet, o ikisinin evi geniş midir diye soracağız. Hel beytuhuma vasi'un. O kadınların elbiseleri temiz midir? Elbisetühünne nazifetün. Temizdir. Soru değil. Burada elbise libasın çoğuludur. Kırık çoğul. Cemi mükesser. Bizim Rabbimiz rahmeti geniş olandır diye sormuş, söylemiş. Nasıl söyleyeceğiz? Rabbuna rahmetuhu vasiatun. Bu, bu bir kullanımdır, kalıptır. Arada bir gelir bu kalıp. Yani direkt bizim Rabbimizin rahmeti demiyor, zincirleme isim tamlaması yapmıyor. Rahmetü Rabbina demiyor. Onun yerine bizim Rabbimiz rahmeti geniştir diyor. Bunu tercüme ederken tabii ki serbest tercüme yapacağız. Rabbimizin rahmeti geniştir. Bunu niye böyle yapıyor? Dikkat çekmek için bedel getirerek dikkat çekmiş oluyor. Bu bir ifade, söyleyiş çeşitliliğidir. Evet. Mevlana Celaleddin Konya'da yaşadı diyeceğiz. Biz Mevlana, şimdi biz bunu özel isim olarak kullandığımız için Mevlana, Mevlana e, biliyoruz değil mi? Mevlana. E, ama o kelime anlamını düşünerek aslında bu alıştırmayı yazmışlar. Siz kadınların evi bundan daha geniş midir diye soracağız. Siz kadınların hel beytü künne beytü künne evsa'u min hâzâ. Evet. Benim bahçem senin bahçendendir gibi olmuş burası. Burada yazım hatası var. Araya bir şey söyleyelim. Mesela daha geniş. Evsa'u diyelim. Benim bahçem senin bahçenden daha geniştir. Şu yukarıdaki evsa'uyu oraya bir daha yazalım araya. Nasıl söyleyeceğiz bunu? Hadikati. Benim bahçem evsa'u min hadikati ke. Erkeğe söylerken ke diyeceğiz. Örnekte olduğu gibi zahir isimleri yerine muttasıl zamirler kullanınız diyor. Zahir isim demek zamir olmayan normal isimler yani ağaç, elma veya özel isim fark etmez. Bunlara zahir isim diyoruz. Yani zamir olmadığını belirtmek için. Çünkü zamirler de netice itibariyle ismin altındadır. Onu ayırmak için zahir isim diyoruz. Evet. Şimdi Müslümanlar yerine hangi zamiri kullanacağız? Yine isim tamlaması yapıyoruz. Mecrur muttasıl zamiri kullanacağız. Rabbuhum diyeceğiz. Gafur ve Rahim'dir. Onların Rabbi E, çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Üsra aile. Üsra kelimesi e, müennes. Değil mi? Sonunda ta var. E, ona göre hangi zamiri kullanacağız? Ailenin şehri buradan uzaktır derken Medinetu ha diyeceğiz. Değil mi? Müennes olduğu için Medinetu ha. Evet. Sizin babanız dediğine göre üçüncü şahıs o oluyor. Burada küm sizi kandırmasın. Sizin babanız diyeceğimiz zaman sizin babanızın adı ne? Onun adı ne diyeceğiz. O zaman mesmuhu diye sormamız gerekiyor. Ee, çocukların anneleri nerede? Yerine onların anneleri nerede diyeceğiz. O zaman eyne ümmü ümmüha tü hum, değil mi? Şimdi çocuklar tabii müzekker mi müennes mi olduğunu bilmiyoruz ama e, atfal dediğine göre müzekker kalıbı kullanalım. Evet. Atibbe tabibin kırık çoğulu, doktorların odası e, yakındır, çok temizdir demiş. Araya V deseydi daha iyiydi. Veya V demese de iki, birinci e, haber ikinci haber olur. Fark etmez. İki türlü de olabilir. Evet. Doktorlar yerine hangi zamiri kullanacağız? Gurfetuhum. Tabii içinde kadın doktor da olabilir ama sonuçta hüm diyeceğiz. Gurfetuhum e, garibetün yakındır. Nazifetün cidden çok temizdir. Evet. Kahire'nin mescidi. Burada mescit cami anlamında. Biz mescidi daha çok küçük ibadethaneler için kullanıyoruz. Ee, Arapçada küçük büyük ayrımı yok. Mescit, büyüğüne de mescit, küçüğüne de mescit deniliyor. Kahire Camii e, bu camiden daha büyüktür diyeceğiz. Evet. Mescidu ha, onun mescidi, onun camii. Kahire müennes olduğu için ha'yı kullanacağız. Ekberu min zâlikel mescidi.